Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Huriye.
Merhaba. Meryem.
Kayınvalideciğim. Montunuzu alayım isterseniz.
Tabii.
Çantanızı da alayım isterseniz.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Ben Elif.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bahar ben.
Memnun oldum.
Alayım montunuzu.
Ben Gülay.
Memnun oldum.
Buyurun. İçeri lütfen.
Nereye geçiyoruz böyle?
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba, hoş
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Bahar ben.
Memnun olduk.
Kayınvalidem.
Hoş geldiniz. Ben Gülay. Kırıkkaleliyim. Sancaktepe'de oturuyorum.
Evet.
Bahar'ın kayınvalidesi.
Öyle mi?
Sen de geç istiyorsan anne. Hı hı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyur.
Benim adım Huriye.
Ha, memnun oldum. Benim adım da Elif.
E, eksiğiniz yok herhalde gelin hanım. Her şeyi tamamladınız sanırsam.
Yok, her şeyimiz tamam, yetişti. Evet.
İyi, göreceğiz bakalım.
<laughs> İnşallah beğenirsiniz.
Hadi bakalım. İnşallah.
Merhabalar.
Hoş
Aa,
Hoş
geldiniz.
Merhaba.
merhaba, hoş
Siz de hoş
geldiniz.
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 Merhabalar. Nasılsınız hanımlar?
Merhaba.
Teşekkür ederim.
İyi, sağ olun.
Siz
İyi,
İyi, sağ olun, hoş
nasılsınız?
teşekkür ederiz.
geldiniz.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bakayım şöyle bir yeni kayınvalidelerimize. Oo, oo.
Oo.
Hoş hanım. Oh, ay ne güzelmiş elbisenizin rengi.
Ay teşekkür
Evet.
Gözümü aldı.
ederim. <laughs>
Üşümüyor herhalde bizim kayınvalidemiz
Çok hoş.
Hayır ya.
yani. Bayağı bir.
Valla bugün bak bakayım gene hala evet.
Evet.
Onlar da
Ha,
İkisi de aynı.
gel.
hayır ben e, yazlık.
Geldiğimizden beridir bir gülüyoruz. Böyle yazlıklarla falan ne güzel. Nasıl geçti Bahar?
Evet, evet.
Çok iyi geçti.
Çok güzel geçti.
Aa süper ne güzel.
Yetiştirdim hepsini. İlk günü atlattım şükür.
De, dizmişsin sofranı kurmuşsun.
Evet.
Aa ne değişik Amerikan servisleri. Siz beğendiniz mi
Evet.
Beğendiniz
hanımcığım?
Evet, çok
mi?
Evet.
değişik bir şey.
Değişik geldi, güzel.
Ya daha güzel renk katmış biraz.
Bahar ismi gibi bahar
Evet.
Bahar.
renkleri.
Kışın
Evet.
E iyi yaptın, iyi geldi hepimize.
ortasında bahar gibi olsun dedim.
Bahar'ın zevki çok güzeldir.
Evet.
Süper süper. Peki tabaklar falan da senin gördüğüm kadarıyla.
Evet benim.
O zaman böyle bu...
Çeyizimden on beş yıllık hepsi.
Ne diyorsun? E, iyi korumuşsun.
Aa, aynen
İlk takımın mı?
Evet, gözüm gibi bakıyorum.
evet.
<laughs>
Aa, ne güzel süper. Sen tabii sürekli fincana yatırım yaptığın için tabakları boş. Kahve fincanı takıntısı varmış gelinimizin.
Evet.
Sürekli fincan alırmış. Her gün değişik fincan.
Aa,
Bin çeşit fincan var evde diyor kayınvalidesi. Peki. Evet. Hayırlı uğurlu olsun hanımlar hepimiz için. Güzel
sağ olun.
Amin
Evet.
bir hafta olur umarım.
inşallah.
Şöyle
İnşallah.
İnşallah.
güzel yemekler yiyelim.
İnşallah.
Şöyle güzel puanlar gelsin gelinlerinize. Böyle iddialı bir kapışma olsun. Sıkı bir mücadele olsun. Rekabet üst düzeylerde yaşanır inşallah.
Evet.
Bir tabii ki tanışalım.
İnşallah.
İsminiz neydi efendim?
Ben Sabahat.
Sabahat Hanım.
Meryem Hanım.
Sabahat Hanım, Meryem Hanım, Elif Hanım ve
Elif Hanım.
Huriye Hanım.
ve Huriye Hanım.
Evet.
Hep isimler uyumlu.
Tekrar hoş geldiniz. Gülay Hanım.
Hoş bulduk.
Ha,
Gülay Hanım.
Memnun oldum.
Gülay mı?
Gülay.
Evet Gülay.
Ha.
Anneciğimin ismi Gülay Hanımcığım, öpüyorum ellerinizden. Sofrayı nasıl buldunuz Elif Hanım?
Güzel.
Güzel.
Yani evet.
Huriye Hanım?
Sofra güzel, bahar gibi yapmış.
Güzel. Eksik bir şey yok anladığım kadarıyla. Ekmeği, tuzu, çatalı, bıçağı tamamdır.
Aynen.
Bardaklar.
Şimdi tereyağımızı eriteceğim. Ee, çorbanın sosu için.
Toz biberli.
Balık yiyemeyen kimdi?
Ben yemiyorum Söylemem.
Siz yiyemiyorsunuz.
Evet. Ben hiç hayatımda yi- Ay inşallah çıkmaz bu gelinlerde.
Ha, bizde çok sık yapılıyor balık.
Ben hiç ağzıma koyamıyorum balığı.
Niye?
Hiçbir şekilde yiyemem. Her çeşidini yapıyorum ama yemeğe geldiği zaman yiyemiyorum.
Eve halisine pişiriyorsunuz.
Tabii ev halisi her, her çeşidini yaparım ama yemeğe geldiği zaman kesinlikle hiçbir şekilde ağzıma koyamıyorum.
Yediniz herhalde, hoşlanmadınız mı?
Evet, evdeki üç kere denedi eşim falan şey yaptılar. Yok, <laughs>
Aa,
E, balık
yiyemiyorum.
gitmiyor.
balıktan hoşlanılmaz mı ya? Balık hiç yenmez
Aynen.
Hele
Ya inşallah
mi?
de bir
men...
Aynen.
Trabzon'un karşısında balık yiyemem denmesi değil mi?
Yani, yani.
Bir şey oldu.
İnşallah kendi menüsünde balık yoktur.
Tabağınızı alabilir miyim?
Tabii ki.
İnşallah balık çıkarmazlar. Eğer çıkarlarsa çok zorlanacağım. Bundan eminim yani masada durabilir miyim onu da bilmiyorum.
Sizin de
Evet, bu arada biliyorsunuz
Ben
servisinizi alacağım.
haftanın yemeği kaytaz böreği, Antakya yöremizden meşhur bir lezzet.
Evet.
Antakyalı olan var mı içinizde ya da bu böreği bilen, pişiren, yiyen?
İyi, ben varım.
Efendim?
Ben Antakya'da yedim ilk defa yirmi sene önce.
Antakya'daydınız. Aa, ne güzel, tam da yerinde.
Antakya'da yedim. Çok güzeldi, çok beğendim.
Çok güzeldir.
Sonra tarifini aldım. Birkaç kere yaptım ama alışkanlığımız olmadığı için hani devam ettirmedim. Birkaç kere yaptım.
Aa, iyi güzel, tesadüf olmuş.
Evet.
Şimdi gelininiz yapacak.
Beğendiniz mi tadını? Tadını beğendiniz mi?
Beğendim. O yapılan güzeldi. Tarif güzeldi. Bilmiyorum sizinki nasıl. Bu hafta nasıl yapılacaklar bilemiyorum.
Bilmiyorum vallahi, inşallah beğenirsiniz.
Yiyeceğiz, göreceğiz.
Evet, tabii ki sadece haftanın yemeği için değil, bütün yemekler için de tavsiyemiz tabii ki menüler söylendikten sonra iki dakika bir orada bir çay kahve içerken mesela bence açıp internetten bakmanız lazım hanımlar.
evet, aynen. Evet.
Hepinizin telefonları ve interneti var.
Aynen.
Arkadaşlarımız size menüyü bildirdiklerinde röportaj esnasında ya da sonrasında mesela bence açıp bir bakın yemeklere. Biz şimdi burada bazen gösteriyoruz ihtiyaç olduğu zaman. Hem seyircilerimiz için hem kayın. Şimdi bilmediğiniz yemekler çıkacaktır mutlaka.
Evet.
Ee, böyle bir bakın, bir fikir sahibi olun. Ee, bir araştırın, bir tarifine bakın, ee, nedir ne değildir diye. Özellikle haftanın yemeği için zaten hani gelinleriniz bakıyordur da. Bence siz de menüler size söylendikten açıldıktan sonra bir bakmakta fayda var. Hani neymiş bu? Sonra mesela şöyle şeyler yaşıyoruz, duyuyoruz. Aa, ben bunu hiç yemedim, beğenmedim, hoşlanmadım. üç, dört.
Evet.
Yemeklerim şu an hepsi yetişti. Gayet iyi. Yani üç dört kesinlikle beklemiyorum. Zaten hepsi yetiştiği için. En az üç dörtten başlaması gerekiyor aslında. Yani lezzetlerim de yerinde. Bilinmedik yemeğim yok zaten. Hepsi bildiğimiz yemekler, tarifler. İnşallah beğenirler.
Şimdi görsellik, sunum da çok önemli. Kaytaz böreği de mesela güzel oldu mu
Evet.
Evet.
bilmiyorum. Nasıl oldu?
Fena olmadı.
Hanımefendi de ahçıymış herhalde.
Güzel oldu.
Evet.
Ahçıymış.
on yıllık bir aşçılık geçmişi var.
Bakacağız, göreceğiz yemeklerini. Yani bakalım menü biraz
Yemeğimizi beğenirsiniz.
Ha, siz aşçısınız değil mi?
Evet, beğenirsiniz.
göreceğiz.
on yıllık aşçı olduğuna göre gelinde bir şeyler
Hı, aynen.
Yani.
almıştır herhalde elinden bence.
Şimdi ben ne kadar Zuhal Hanım güzel desem de puan verecek, beğenecek bunlar.
Tabii.
Yani ben dünya kadar güzel de desem
Bunlar kayınvalideler.
Bir de her kadının elinden farklı çıkıyor yemek.
olmaz. Evet.
Soğan doğraması bile
Gelinimin eli lezzetlidir.
Bravo.
farklıdır.
Aynen. Herkes elinden farklı çıkıyor.
Evet, değişik çıkıyor.
Güzel bir cümle.
Evet.
Herkes elinden farklı oluyor. Onun için biz haftanın yemeğini belirliyoruz ki bakalım herkes maharetini ortaya koysun.
Aynen.
Diye. Sütlü mısırlı çorba mıydı?
Evet.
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 Menü biraz ağır geldi bana. Ee, yani hepsi bir arada ağır geldi. Yoksa tek tek güzel lezzetler, güzel yapılmışsa.
Evet.
Ama ağır geldi bana menünüz.
Bizim menümüz mü?
Evet.
Ağır derken nesi yani?
Yani hepsi kallavi, oturaklı, ağır yemekler.
Kallavi.
Evet.
Oturaklı.
Oturaklı yemekler yani ağır yemekler.
Hmm, mesela.
Artık yemiyoruz o kadar. Yenmiyor.
Öyle mi?
Hele bizim yaşımızda.
Ağır derken tereyağlı, evet biraz.
Ha, tereyağlı.
Hmm.
Evet. Alabilir miyim tabağınızı?
Tabii.
Servisinizi, şey, peçetenizi alın içinden.
Peçetenizi alın siz.
Peçetenizi alırsanız.
Hangileri tereyağlı mesela? Hangileri tereyağlı? Neler te-
Tereyağlı fazla, börek yağlı bir.
Tereyağlı değil de şimdi e, bazısında tereyağı var, bazısında e, un var, bazısında şey var.
Tereyağlı. Bir de bunda var. Çorbada var biraz tereyağı.
On bakımdan söyledim.
Bence zorluk olarak da ağır. Tat olarak da tereyağlı yani. Aslında Türk yemeklerine uygun tereyağlı, yağlı yemekler, etli yemekler ama
Mesela tatlı da öyle. Şerbetli tatlı.
Ağır mı geldi size?
E tabii yani hepsi bir arada olunca ağır. Artık biz yaş olarak da e, şimdi gençler de yemiyorlar bu tür menüleri kullanmıyorlar. Yani tek tek ayrı ayrı güzel de.
Yok, yiyince hoşumuza gider.
İnşallah güzel yapmıştır
Beğenirsiniz,
Sabahat Hanım gibi
sizin için.
hoşunuza gider.
Tabii.
düşünen var mı aranızda? Bu menü biraz ağır, kallavi yemekler falan. Yapılış açısından demiyorsunuz. İçerikleri, muhteviyatları olarak konuşuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii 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 malzemesi şeysi ağır geldi bana.
Ha.
Ama yerken bilemiyorum belki bazı şeyleri az kullandılarsa o zaman da şeyin ama işte o zaman da şey bozuluyor.
Yok yok, az kullanıldı. Beğenirsiniz.
Tarif bozuluyor.
Formül bozuluyor diyorsunuz.
Yani.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.